Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel anlamda bir Borsa İstanbul genel beklentiler, borsada neler olabilir, önemli seviyeler, temel anlamda ve teknik anlamda olabilecek, yaşanabilecek gelişmeler üstüne sizlerle birlikte buluşmuş oluyoruz. Öncelikle analize geçmeden önce Midas Yatırım üzerinden artık yatırım fonlarını da alıp satabiliyorsunuz. Midas Yatırım'ın linkini de açıklamalar kısmında sizler için bıraktım. Şimdi Borsa İstanbul'a geri döndüğümüzde malum Borsa İstanbul'da az da olsa hafif de olsa bir düzeltme sürecinden geçiyor şu anda ve yatırımcılardan birçok böyle yorumlar gelmiş, işte Instagram hesabına yazanlar olmuş. Bugün buna bakmak istedik. Öncelikle arkadaşlar Borsa İstanbul demişken en büyük tetikleyicisi olan son zamanlarda açıklanan iki tane rapordan bir tanesi rapor, bir tanesi aslında haber. Bunun üstüne bahsedip ardından teknik tarafa geçeceğim. Deutsche Bank'ın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası hakkında yapmış olduğu bir analiz vardı. Rapordan ziyade haber kaynağından direkt burada göstermek istiyorum. Kasım ayına kadar herhangi bir faiz indirimi beklenmiyor. Kasım'dan sonra Kasım Aralık olacak şekilde 2 adet faiz indirimi şeklinde bir beklenti sunmuş Deutsche Bank tarafı. 250-250 toplam 500 baz puan, yani %5'lik, yani %50'den %45'e şeklinde bir öngörüde bulunmuş Deutsche Bank tarafı. Bu veriye de baktığımızda aslında sonbaharda beklediğimiz, sonbahar kış döneminde öngördüğümüz borsanın böyle bir 13.500'lü seviyeler, hatta 13.500-14.000 bandına doğru böyle bir hareket yapmasını sağlayabilir mi? Temel anlamda bir ittirici güç olabilir. Yani orada faizdeki bir indirim, mevduatın biraz daha albenisinin azalması borsa tarafına kaymaları tetikleyebilir. Birincisi buydu. İkincisi de Amerikan Merkez Bankası tarafında baktığımızda arkadaşlar artık Eylül ayında ciddi manada %90 oranında bir faiz indirimi görünüyor. Anketlere yansımış durumda. Bu hafta 31 Temmuz'da var Amerikan Merkez Bankası'nın toplantısı. Burada sabit kalacağı şeklinde. Eylül ayında ise indirim yapılacağı şeklinde. Bu da aynı zamanda hem global anlamda bir rahatlama, hem borsalara global anlamda geçiş, hem yani bizim TCMB tarafında Kasım Aralık diye var olan beklenti Deutsche Bank tarafından, hem de ABD Merkez Bankası tarafındaki faiz indiriminin Eylül itibariyle başlaması borsalar tarafında sonbaharda güzel günler görebileceğimizi, sadece borsalar için değil, hatta yukarıya da bırakıyorum. Bu senenin başında 2024 yılı beklenti şeklinde analiz yapmıştık. O zaman da aslında tam bunları söylemiştik. Yukarıya da bıraktım. İsteyenler bu senenin başına gidip izleyebilirsiniz. Neler demişiz Ocak 4-5 Ocak'tı yanlış hatırlamıyorsam. Yani temel manada sonbahar tarafındaki merkez bankaları tarafından gelmesi beklenen faiz indirimi borsa tarafında pozitif hareketler, pozitif yansımalar oluşturabilir. Yani bugünkü geri çekilmeler belki fırsat bile olabilir. Şimdi gelin bir de işin teknik tarafına bakalım.
Evet, teknik tarafa şöyle bir baktığımızda aslında 11.250 seviyelerinden bir dönüş gördük borsamızda ve özellikle 50 günlük ortalamasını şöyle biraz daha ekranı geriye alıp bakarsanız 50 günlük ortalamasını çoğu zaman destek olarak kullanarak hareket eden bir borsa gördük. Yaklaşık bu sene Mart ayından itibaren. Şu anda 50 günlük ortalamamıza baktığımızda 10.670, 10.700 aralığı diyebiliriz. 10.670, 10.700 aralığı diyebiliriz bu noktaya. Özellikle şu 10.800'lerin üstüne atmamız, tutunması gerekiyor. Yani 10.670 destek, aşağı yönlü kırılırsa 10.500 destek anlamında çalışmasını bekleriz. Yukarı tarafta 10.800 ve ardından 10.900 seviyeleri peyderpey böyle sıralı destekler, sıralı dirençler var. En önemli nokta tabii ki all time high 11.252 seviyesi yukarıda direnç görevi görecek. Tabii ki diyeceksiniz ki ya hocam TL bazlı bakmayalım, dolar bazlı bakalım. Tamam, ona da bakacağız. Hiç problem yok, merak etmeyin. Yani TL bazlı tarafta 50 günlük ortalaması önemli bir destek seviyesi. Umarız buralardan tepki almasını bekleriz. Tepki almazsa 10.500 seviyesine dikkat etmekte fayda var. Oradan da tepki almadı aşağıda 10.200'lere kadar geri çekilme görülebilir. Tepki aldı. 10.670 10.700 aralığından tepkiyi aldı. 10.800 ardından 10.900, 11.000, 11.250 şeklinde böyle sıralı aradaki dirençler biraz daha zayıf olsa da dirençler bulunmakta TL bazlı. Gelin bir de dolar bazlı bakalım. Şuradan hemen gelin. Borsamıza kripto bile bakabiliyoruz. Yani adamlar sistemi yapmış. Evet. Dolar bazlı baktığımızda borsamız çoğu zaman aslında aşağıda 316 pivot seviyesine doğru gerilemek istemiş. 316 dolarla doğru gerileme yapabilir. Şu an 321. Bir dakika, doğru mu bakıyoruz? Şöyle bir bakmam lazım. Şuradan baksak daha doğru olacak. Evet. Bizim bölümümüz buna daha güvenli olacağını düşünüyorum. Şu an için 325 dolarda fiyatlanıyor. Aslında daha deminki söylediğimiz rakamı unutalım. Grafikte bir yanlışlık vardı orada. 320 dolar seviyesi aşağıdaki ilk destek. 320 dolara kadar bir geri çekilme olabilir dolar bazlı. Tutunmazsa eğer aşağıda zamanında şuralarda zirve yapıp dokunduğu seviye 312'ye kadar geri çekilebilir. Oralardan da tepki beklenir. 320 ve 312 dolar seviyeleri tepki beklenebilecek seviyeler. Özellikle 50 günlük ortalaması ve 330 dolar önem arz ediyor bu noktada direnç olarak. Özellikle 330 doların altı ve üstü olarak bakmakta fayda var. 330'un üstünde yukarı yönlü hareketler, 330'un altında ise aşağı yönlü hareketler beklemek çok daha makul kabul edilebilir gibi duruyor. Şu an 330'un altında 320 ve 312 seviyeleri destek dolar bazlı. Diğer noktadan direnç anlamında bakarsak da 327, 330, 333, 341, 354 diye dirençlerimiz bulunuyor. Bilginiz olsun. Trend anlamında baktığımızda pozitif, yani orta uzun vade pozitif görünüm korunmakta. Kısa vadede bozulmalar var. Mesela burada da bozulma olmuştu ama sonra ardından topladı. Tekrardan benzer şekilde bir bilanço dönemi öncesi geçişler yapılıyor olabilir diye düşünmek istiyorum. Durum bu arkadaşlar. Hem TL bazlı hem dolar bazlı borsamıza baktık. Hem temel manadaki sonbaharda dünyada işte hem ABD tarafı hem Türkiye tarafında var olan beklentilerden sizlere bahsetmeye çalıştım. Ve bu beklentilerin borsalar üstündeki etkilerini anlatmaya çalıştım. Temel ve teknik bu şekildeydi. Yorumlaması, aktarması benden, sonucu kararı çıkarması sizden. Yorumlarda sizler de görüşlerinizi yazabilirsiniz. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.